Bir videonun en zor kısmı girişidir. Girdim bile. Şimdi size aktarlarda bile bulunmayan şifalı bilek gelişimi tarifimi vereceğim. Aim rutini. Evet, rutin mutin klişelerle dolu bir giriş ama sıfır şaka, yıllardır deneyip aim gelişimi ve mouse hakimiyetinde en etkili olan yöntemleri derledim. Nasıl konuştum ama dijital pazarlamacı gibi? Ha? İkna oldun değil mi? Büllük. Daha önce böyle bir video izleyip hala gelişimi hissedemediysen plana sadık kal. Şimdi göstereceğim her hareket belki de hiçbiri benim buluşum değil ama uzun süredir yakın çevremden, e-sporculardan ya da içerik üreticilerinden çorladığım en kaliteli special tarifler. Average elo dokuz yüz falan diyebilirim.
Hola.
Güne yeni başlıyormuşsun gibi varsayıyorum, tamam mı? Hemen oyunu açar açmaz poligona gir. Her uyanıp uyandığında kas hafızan bir geriler. Yani gerilemeye de bilir, çok tıbbi konuşmayayım <laughs> yalan olmasın ama bok gibi oynadığını hissedebilirsin. Bu çok doğal, panik yapma. Şş, planlasın. Poligon bundan sonra evin. Eğer bu oyunda gelişim kaydetmek, oynarken daha çok zevk almak istiyorsan, rekabetçi de sürekli aynı elo aralıklarında git gel yapıyorsan poligonda vakit geçirmek zorundasın, tamam? Cepte. Bak şimdi ilk önce girer girmez bir tane bot belirle gözüne. Böyle kestir onu, tamam mı? Yakınlaş böyle bir anda tak. Neyse, şaka bir yana. Önce bir kas hafızan kendini toparlasın diye minik minik botlarla seviş. Sonra botların arasına geç. Sağa sola döne döne vurmaya başla. Ama bak lütfen özen göster bu aşamalarda. Flick atmanı istemiyorum senden. Gerekirse slow motion. En yavaş halinle vur. Ama mouse hakimiyetini hisset. Yani crosshair'ın ne fazla sağa ne fazla sola kaymasın. Flick atma. Acele etme. Daha dur, yeni başlıyoruz. üç beş güne zaten makinasın.
Thank you, thank you Rabbim.
Tam isabet vurmaya çalış. Böyle gittikçe hızlanabilirsin ama rekor kırmana da gerek yok. Şimdi böyle bir girişi yaptık, tamam mı? Çok uzun süre değil, böyle ortalama üç beş dakika sevişsen yeter. Hemen ardından eline klasik al ve botların arasında bu sefer kafalarını hedef alarak volta at. Mouse'unu lütfen hisset, tamam mı? Koşarak hedefini kaçırıyorsan, zorlanıyorsan ilk etapta shift tuşunu kullanabilirsin. Kimseye şov peşinde değiliz, evimizdeyiz. Kimse bizi görmüyor. Hoppa, yavaş yavaş gelişim kaydedeceğiz, tamam? Tamam mı? Çekinme bak. Bas o shift'e. Bas amına. iki dakikada sana shift klasik yazdım Kral Arthur. Şimdi shiftsiz. Shift basmadan bir o bota bir bu bota cross'un boşluğa çok düşmesin. Tamam mı? Devam et. Sağ klikle de öldürebilirsin botları. beş dakikada böyle takıl. Şimdi botları karşına al ve biraz böyle uzaklaş. Bu aşamada strafe atacağız. Yani A V D tuşlarıyla sağa sola move'layacağız. Hareket edeceğiz. Strafe yapmak çok basit ama önemli olan aim stabilizasyonu. <laughs> Bu nasıl bir kelime? Stabilizasyon.
Yani hareket ederken eğimin hep rakip ya da tehdit noktalarında olmalı. Hiç strafe yapamıyorsan ateş etmeden A tuşuyla hareket et, D tuşuna basınca zaten otomatik olarak duracaksın. Sonra A tuşunu bırak, D tuşuyla hareket et, A'ya basınca yine duracaksın. Yalnız dikkat etmen gereken nokta, tamamen durmazsan mermilerin hedeflediğin yere gitmez. Şimdi klavye mantığını kavradın. Eline mouse'unu al. Mouse'unu hareket ettirmene gerek yok, sabit durabilir. Sadece klik basacaksın, ateş edeceksin. Tamamen durduğunda. A'ya bastın, D ile durdun, ateş ettin. Tam tersi. Böyle böyle hızlana hızlana sabit böyle mermin hedefe gidecek, tamam mı? Bu cepte. Yakaladın mı cımbızla? Hedefte mi? Güzel. Şimdi klavyeyi kavradık. Mouse'u da kavradık. Yani ateş edebiliyoruz. Mermiler isabetli gidiyor. Durduğumuzda basıyoruz çünkü o el göz koordinasyonu ne bokumsa onu yaptık. Geriye kalan tek şey mouse hareketimiz. Bunların üstüne bir de mouse hareketimizi ekliyoruz. Yani rakibe götürüyoruz mouse'umuzu. Rakibin üstündeyken ateş ediyoruz. Ve böylelikle rakip bizi vuramıyor ya da zor vuruyor. Çünkü hareketliyiz, eğilmiyoruz. Bir de oyunun her aşamasındaki özellikle strafe'te burst ya da tekli sıkman gerek. Yani strafe atıp spray yapamazsın. Burst. Burst ne kanka? Üçlü dörtlü sıkmak. Yani Valorant'ta spray paterni olmadığı için, belirli bir formülü olmadığı için giden mermilerin üçüncüden beşinciden sonra tamamen kaçıncı bilmiyorum. Sprey atmanı önermiyorum kısaca. Tamam mı? Burst, üçlü, dörtlü ya da tek tek. Şimdi bu noktaları da kavradık. Strafe isabetliliğini arttırman için ortaya geç. Birbirine yakın botlara değil, biraz böyle mesafeleri uzak olan botları seç rastgele şekilde. Vurmaya çalış. Aynı anda klavye hakimiyetini, strafe'i hisset. Bak bir sola bir sağa. Böyle. Yakın olmayan botlarla kendini zorlayarak beş on dakika çalış. Bunu da bitirdikten sonra jetle buraya geçip biraz yüksekten bıçak atabilirsin. Yine hedefi ıskalamadan yavaş, emin, isabet oranın yüksek şekilde atış yap. Şov peşinde değiliz, tamam mı? İsabet önemli. Anla artık, isabet. Sonra hızlanırsın zaten. Gerçekten isabet gelince hız da arkasından yapa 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 kendiliğinden oluyor kral. Bu cepte. Bu bilgiyi de aldın. Kendiliğinden hızlanacaksın. Senin kendini kodlamana gerek yok. Bunu da kısa bir süre yap. Sonra buraya geç ya da buraya. Yani yükseltiye geç. Neden böyle sağa sola tırmanma gereği duyuyoruz aim çalışırken? Onu da şöyle açıklayayım. Oyunda yükseltiler böyle Rafters, Heaven gibi yerler olduğu için, yani sadece I S O ultisinde tek düzlükte oynanmıyor ya, kutular mutular var. Aşağı ya da yukarı eğim almak zorunda oluyoruz. Öyle senaryolar yaşıyoruz ya. Ha, bunun için gerekli bir metot. O yüzden çıkıntılık yapma büllük. Geç şuraya iki dakika, adam mı vuruyorsun, mermi mi atıyorsun? Sadık kal. Bak ne dedik? Plana sadık ya.
Şimdiden Şimdi finale yaklaşırken en önemli ve en uzun süre vakit ayıracağımız noktaya geçiyoruz. Tatlı Hamza stiliyle bot ayar kısmına gelip buradan otuz bot, zor mod falan bunlarla uğraşmadan direkt olarak zırh kapat, yüz bot sekmesine tıkla. Ama bu pozisyonda durma, tamam mı? Çünkü botlar absürt bir şekilde sağdan soldan çıkıyor. Buna gerek yok. Gereksiz birçok açı var. O yüzden sağ ya da sol kenardan birini seç ve geç. Burada süre olacak. O süreyi kale almak istiyorsan şöyle geç kenara, buradan başlat ve yüz botunu vur. İlk zamanlarda süreyi önemseme. İstersen iki yüz saniyede vur. Ama o isabetlere lütfen dikkat et. İlk etapta yine yerinde durabilirsin. Sonrasında strafe atmaya çalış. Ama lütfen eğilme. Kalk ayağa, biat etme. Tek tek sık, burst yap. Sprey atma, balık mısın? Ne ara unuttun gözünü seveyim, az önce anlattım ya. Hemen tarıyorsun. yüz bot bitince bunu benim tavsiyem beş kere yapman. Tamam mı? Tatlı Hamza gibi günde otuz kere yapmayın. Sonra aim lock oluyorsunuz, report yiyorsunuz falan. beş tur toplamda beş yüz bot şeklinde yap bunu. Bunu yaptıktan sonra biraz böyle elin kolun ağrıyabilir ama üzülme. Gelişiyorsun işte, ne nazlan. Neyse ve selam Dogi'ye. Bunu da noktaladıktan sonra botlarla tekrar sevişmeye, ikili üçlü flikler atmaya başla ve mouse hakimiyetinin ilk günden bile nasıl geliştiğine bizzat şahit ol. Artık giriş ısınmalarını bile yaparken daha hızlısın ve hakimsin. Bu rutini her gün minimum bir kere yapmaya özen göster. Gerçekten rank atlamak istiyorsan sürekli ranked aratmak zorunda değilsin. Gir şu poligona, çek kendini kampa, yaz arkadaşlarına.
Ben gelmeyeceğim. İşim var.
Kilitle kendini evine, yani poligona. bir iki saat takıl. Sıkıldın mı? Çık başka bir şeyle ilgilen. iki saat sonra bir daha yap. Böyle üç beş gün vakit geçir. Sonra canavarsın, canavar. Aimlab kovak fetişin varsa al I S O'yu, tamam mı? Böyle takıl. Okey. Memnun oldun mu?
Aimlab.
Neyse, video çok uzun olmasın. Buraya kadar izlemiyorsunuz zaten. İzliyorsan yoruma şey yazsana. Çekilişe katıldım. <laughs> Tribe girsinler. Şakasız bunları yap üç beş gün. Ama senden tek ricam Ranked'da sakın karşıma gelme. Lütfen. Hadi görüşürüz. Hadi iyi oyunlar. Hadi bakalım. Abone olduğun için teşekkür. Bahsettiğim gibi temelimiz mouse hakimiyeti. Yani o mouse eliniz kolunuz olacak. Her şey kas hafızana işlenecek. Efor sarf etmeden otomasyona bağlayacaksın zaten birkaç güne. Bunu da yaptıysan bas jetle Q'ya. Havada süzülürken sekiz dokuz tane tıp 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 botlarını vur bakalım şöyle. Ha, bunu yapmak zorunda değilsin. Bu benim hobim.